Koskoca bir evrende, artık yalnız olmadığımız neredeyse ortada. Daha önceleri internette birçok UFO videoları izlemişsinizdir. Bu seferki videonun farkı, ilk kez resmi makamlarca yayımlanmış olmasıdır. UFO kelimesi İngilizce'de Unidentified Flying Object kelimenin kısaltılmışı olan, Türkçe karşılığı tanımlanamayan uçan cisimler anlamına gelmektedir. Aslında bunlara tanımlanan, ancak açıklanmayan cisimler demek daha doğru olur. Geçtiğimiz günlerde, Amerika Savunma Bakanlığı Pentagon, 2004 ve 2015 yıllarına ait UFO, yani tanımlanamayan uçan cisim görüntülerini ilk kez resmen yayınladı. Amerika Birleşik Devletleri Deniz Kuvvetleri tarafından, ülkenin doğu kıyılarında Florida yakınlarında kaydedilmiş olan, Gimbal adlı bu video, Super Hornet uçağında bulunan kızılötesi kamera sistemiyle kaydedilmiş, üzerinde herhangi bir montaj yapılmadan yayımlanmıştır. Bu görüntüleri kaydeden, Super Hornet uçağın havadaki hızı, 238 deniz mili yani saatte 440 kilometre, yerden yüksekliği ise, 25.010 fit yani 7623 metredir. Sıcaklık göstergesi white yani beyaz modundadır. Kameranın sensörü bu moddayken, sıcak nesneleri beyaz, soğuk nesneleri siyah göstermektedir. Şimdi izleyeceğiniz bu videoda, Super Hornet uçağını kullanan, gördükleri şeyin ne olduğunu anlamaya çalışan jet pilotlarına aittir.
There's a whole fleet of them. Look on the ASA.
My gosh.
They're all going against the wind. The wind's 120 knots from the west. Look at that thing, dude. That's not our LNS though, is it? It's not.
That is the LNS, dude.
Well, if there's like...
Look at that thing!
It's rotating.
Nickel 61 Tango Papa J Bravo.
Oh, got it! <laughs> Woohoo!
Roger, they're troubleshooting as soon as I get fast, I'll let you know.
What the is that? Can you box moving target?
Break 602.
No, I took an auto track.
Oh, okay.
Oh my gosh, dude.
Wow, look at that, man. Look at it fly!